Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte petrol çıkarma oyunu oynayacağız.
Müslüm.
Yani efendim.
Bunları kim düşürdü böyle?
Bilmem dede.
He?
Alkış. Bilmem.
Hadi çık oraya bir kapatıyorum hadi.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an geldim.
Hı?
Ve zordu. Şu anda çok bak şu anda arkadaşlar abone olun, like atın. Birazcık daha kırayım. 10 lira istiyor. 0 liramız var, yazıklar. Ağır olsun. Arkadaşlar abone olun. Birazcık daha kıralım ya. Petrol. La. Dıt dıt dıt. Çık çık çık.
Ben kapatayım böyle.
Ver şunları elmasları. Oh oh. Yağsın paracıklar yağsın. İn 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 in. Emir'i böyle buraya koyduk. Oh iç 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 iç. Oh mis gibi. Çık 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 çık. Arkadaşlar onu like atın. Ver ver ver. Oh paracıklar paracıklar. Şu anda 130 liramız oldu. Oh my god. La. Heh. Bir şey olmuştu, düzelttim. Elmas. Petrol. Burayı koydum oraya. Yam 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 nam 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 nam. İç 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 iç. Okay. Abi ben biliyorum nasıl olacağını. Yani arkadaşlar bir saniye geleceğim. Geldim. Ya yere gitti ya. Ver ver. Paralarımı ver. Ben paralarımı isterim. Başka bir adaya gitmek istemem lan. Okay dedim. He, geldik. La. Ha. No istemiyorum. Reklam çıktı burada yine. Değişik değişik değişik. Ana asansör var la burada. La. La kazmıyor. Gitti. Çıkmam lazım benim.
Ver ver ver. Oh. Lattır ya. Allah Allah. Tamam. La. Nerede benim? Oo vay vay vay. Bak tek atıyor. Üf üf. Çok iyi vuruyor şu anda. İçiyoruz içiyoruz. Nyam nyam nyam. Bu petrol. La ağzına sıçayım. Yine mi? Ne? La ona para yatırmayalım abi. No no. No. <coughs> Paracıklar yağsın. Para. Daha çok para veriyor. Oh, paracıkların üstünde yazdık. Veriyor. Petrol. Bu ne? Abicim. Petrol. Artık kazmamız geniş oldu abi. Buraları da birazcık daha kırayım. Allah Allah. Tek atıyor kazma abi. Tek atıyor abi kazma. Koy oraya buraya kardeş. La Allah Allah. Çık la çık. He. <coughs> Reklam. Paralar şerefsiz, çok az para verdi bu kesin. Oh paralar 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 paralar. Kaç lira aldı? La ağzına sıçayım. Dur. Kaç lira is? La bir dakika la bir dakika. İnme la. Vermiyor la. Şerefsiz. Buradan birazcık daha kazacağız. La ana iç la iç. Ağzını. Tekrar. Kazmamız çok geniş artık ya.
Tek at. Bir tane daha, tamam. İşim bitti. Hadi hadi. İşim var zaten bu kadar. Ben bu kadar az. 2 lira verdi şerefsiz. La okay. La versene bir, niye bile? La niye veremiyorum? Niye okay? Oh! Paracıklar. Para. Ya! Reklamın. Ne zaman gideceğiz biz? Ne zaman gideceğiz? 10 lira verdim. Tamam. Ne yapacağız? La ağzına. Yoksa bir kat daha mı kaldı? Abi bir kat daha kalmış. İndim bakayım. Ha, bir kat daha in. Ha, bir kat daha gelmiş. Anladım. Lan. Şimdi zorlaşmaya mı başladı? La a. Squid Game'de ondan. Artık elmaslar kırmızı. Koydum hortumu. Biraz daha iç. O hazine var. Hazine senin ağzına. Anasını işla içmiyor. Petrol çıkarıyoruz arkadaşlar. O yüzden abone olun. Like, abone. Petrol. Petrol. Koy oraya. Nam nam nam. Lan niye içemiyorum? Ağzını. Kır kır kır. Oh. La içilmiyor. İçilmiyorsa sıçtık. Ama burayı kırmışız ha. Çık defol, siktir git ya. Siktir git şuradan. Ya çık la çık. Heh. Al sen bana paralarımı ver.
Anamla. Ay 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 paracıklarım var ya. Ay. Dur. Sana para vereyim. 2 lira ver. Anca 2 lira. Anca 2 lira. Okey la. Ya. İlahi kaçmaya para mı vereceğiz ha? Kaçmaya para veriyoruz. Ben nereye gidiyorum? Kaza mı yapıyoruz? Ana yeşillik yere geldim. Bundan nah gibi şeyler buluruz biz. La. Ya da videoyu bitireyim ya. Vazgeçtim. Çık. Evet arkadaşlar. Videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Alttan abone olun, like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.